Merhaba arkadaşlar, Meryy on yedi on iki YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu köşeden başlamak istiyorum. Yağmurdan sonraki sukulentlerin, kaktüslerin, dün kaktüslerdi, bugün sukulentlerimi göstermek istiyorum. Bakın şöyle yavaş yavaş şurada kurdele çiçeği, bakın oraya dal atmış. Orada büyüyor. Şöyle bakın ne kadar güzel olmuş. Burada da bir leş kaktüsüm var. Deneme amaçlı onu oraya koymuş sokmuştum ama o da güzel büyüyor orada. Aloe vera bebeğini büyütüyor. Şöyle. Burada da benim bunun annesi vardı. O maalesef şurada saksıdan su damladıkça ım, çürümüş. Onun yerine böyle hafta sonu iki tane bana gelen hediyelerden onları da buraya ektim. Şöyle göstermek istiyorum. Arı var yine. Şöyle orada sardunyam açıyor. Bakın. Şu da kocaman oldu yağmurdan sonraki halleri. Bakın. Rengi çok güzel bunun. Çok harika açıyor. Şöyle. Burada kalanşo ciğer var. Maalesef bu camın önünde yandı yaprakları. Bunu ben buraya aldım ama çok sağlam bir yaprağı var. Çok kuvvetli maşallah. Şöyle de onu göstereyim. Bunlar ileride büyüdükçe bu yanan yapraklarını keserim artık. Şimdilik bıraktım öyle. Şöyle de size bu muhteşem sardunyamı göstereyim. Bakın kocaman oldu o. Bakın. Bir de şurada var öyle. Geçen gelen Nilüfer'inki de orada. Bakın o da tutmuş. O da orada büyüyor. Şöyle göstereyim size. Evet, gelelim şöyle geçelim. Burada bir kivimiz var. Büyümeye başladılar bunlar. Bakın yemişler, görüyor musunuz tespihin şeyini? Bakar mısınız? Yani vatandaşlar ziyarete devam ediyorlar anlayacağınız. <laughs> Evet, burada da bu güzelliğim var. Bu çok güzel oldu. Şöyle, yalnız bu kamp ateşlerini alacağım buradan. Onları komple hepsini bir araya toplayıp bir saksı yapmayı düşünüyorum. Onlar kışın kamp ateşi çok güzel oluyor. Kıpkızarıyor. Şöyle göstereyim size.
Evet, gelelim bu saksıma. Şunu Hollanda'dan almıştım. Ortadaki Echeveria Choco dedikleri. Bakın orada. Bakın o dipte de yemiş. Yaprağı yemiş, görebiliyorsunuz mu? Evet. Yani. Yani şimdi gelelim bu saksıma. Bu çok hoş oldu. Renklerine bakar mısınız? Monobijinin rengi harika oldu. Şöyle göstereyim. Şurada Agavoides var. Letizia var. O da büyüyor. Bronzeler. Şurada kristatım var. Kristat kocaman oldu. Bakın. Ben güneşten göremiyorum ama şu an İnşallah siz görüyorsunuzdur. Purple Serum. Bunların geçen komple altlarındaki kötü yapraklarını temizledim. Tekrar öyle bir diktim. Şöyle göstereyim size. Lola var. Bakın aralarda yine sedumlar var. Burada buz çiçeğim harika oldu. Şöyle göstereyim size. Pulminata. Bakın baby'lerini büyütüyor. Orada da yaprak düşmüş. Köklenmeye başlamış. Kalpli yapraklım. Kubik frostlar. Şöyle göstereyim. Bakın orada da sardunyalar yine. Şurada yine kalpli yapraklı. Tupsirunione diyorlar ona. Ofiferium var. Pulvinata kızarmaya başladı. Görebiliyorsunuzdur inşallah. Şöyle yavaş yavaş. Bakalım orada daha ne var? Telgraf çiçeği var. Bir de bakalım şunun rengi nasıl olmuş. Bakın inşallah çekebiliyorumdur. O da renklenmeye başlamış. Burada da yeni ektiklerim. Şöyle göstereyim. Tabii bunlar daha tutunma şeyindeler. Ama Lori Rose falan güzel olmuş. Debbie, Fred. Şu köşeyi komple bakın. Burada da yine kamp ateşleri var. Onları komple bir saksı yapmayı düşünüyorum. Şöyle göstereyim size. Şöyle. Oradakiler. Şöyle. Bakın bunun da yapraklarını şey yapmışlar. Hep böyle çabuk çabuk diktim artık. Yapacak bir şey yok.
Şöyle bir Grapto ailesine ait bir tane var orada. Yeşil o. Bakın geçen gün aşağı düşmüştü o. Onu buldum, getirdim, ektim oraya. Şöyle. Baby'ler, lilikina. Yine kamp ateşi. Kamp ateşi çok feci böyle büyüyor. Çok da hızlı büyüyor. Bakar mısınız? Bunu ben kesmiştim. Her taraftan vermiş. Opalinam orada. Şöyle göstereyim size. Burada da, burada da Bangkoklu. O da tutunmaya başlamış belli. Burada da bir küçük tespih çiçeğim. Şöyle göstereyim size. Durumlar, bendeki durumlar, saksılardaki durumlar böyle şimdilik. Ama iyi gidiyorlar. Evet, maalesef arada böyle ziyaretçilerimiz oluyor. Yapraklarını yiyorlar. Bu zamana kadar hiç böyle olmamıştı. Bu sene böyle başladılar. Hayırlısı bakalım. Şöyle, şöyle de ağaçları göstereyim. Tespih çiçeğim burada. O da sulanacak olmuş belli. Bunun ben şeylerinden anlıyorum. Tespihlerinden anlıyorum. Bakın minik minik suyu gördüğü zaman kocaman şişko şişko oluyorlar. Şöyle göstereyim. Onun yanında bir kaktüs şeyim var. Kaktüs şeyini göremiyorum ben. Şöyle bir uzaktan çekeyim ben size. Bakın. Bayağı bir faaliyet var orada da. Evet, balkondan havadisler bu kadar. Burada da begonyam büyümekte. Şöyle göstereyim size onu da. Onun yeri hep orası. Yanında da semaver duruyor. <laughs> Şöyle size balkondan bu güzelliklerle. Burası genelde bu saksı Haworthia, Grasula, aloe vera saksısı. İki çeşit Grasula ailesinden var. Bakın bu ovata dedikleri, bu da Grasula ama ben bunu bilmiyorum hangi tür olduğunu. Şunlar Haworthia, şu da Haworthia. Şurada bir tane Springtime var. Springtime artık minnacık kaldı. Onu bugün yine yeniden diktim. Evet, balkondan durumlar böyle.
Ben burada da Aeonium'u koymuştum oraya. Dreams Garden. Rüya bahçem demek oluyor. Bakın orada da millilerim var. O da orada açıyor, devam açmakta. Bu tarafa pek görmediniz sanırım. Kaktüs var, begonyalarım var. Tekrar bir aloe vera var. Şöyle o tarafı da göstermiş olayım. Gelelim masanın üzerinde. Evet, burada yaprak güzeliyle, kolyoz çiçeğimle veda edelim artık. Bugünlük videomuz da bu kadar olsun. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay. Tschüss.